Merhabalar. Yine farklı bir örneğimizle sizlerle birlikteyiz. Bu örneğimiz de çok basit gösterişli bir örnek ve istenilen her şeyde kullanılabilecek bir örnek. Yine şal, battaniye, hırka, yelek her tür modelde kullanılabilecek bir örnek. Yine bu da gördüğünüz gibi pıtırcıklı bir örnek. Şöyle kenarda dursun, biz de örneğimizin yapılışına başlayalım. Şimdi yine istediğiniz büyüklükte zincir çekiyorsunuz. Ne yapacaksanız işte battaniye ise tabii ki daha büyük çekmeniz gerekiyor. Şal vesaire yapacaksanız bir tık daha küçük olabilir. Ben yine örneği gösterme maksatlı ve bebek battaniyesi yaptığım için, yani o şekilde bir örnek gösterdiğim için ipim ve tığım gene kalın. Şimdi şu kenarda 3 tane zincir bırakıyorum. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. 4. zincirime batıyorum ve ipimi çektim. Çünkü yine pıtırcık yapacağız. Bir kere daha batıyorum aynı yere. Şimdi bunu şöyle iki seferde çektim. Şimdi iki zincir çektim. Aynı yere tekrar batıp tekrar bir pıtırcık daha yapacağım. Yine iki seferde gördüğünüz gibi çektim. Şimdi yine iki zincir çektim ve aynı yere bir kere daha batıp yine bir pıtırcık yaptım. Şöyle 3 tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ipimin başını aldım. 1, 2, 3, 4 tane bırakıp 5. zincire battım. 4 tane bıraktım. 5. zincirime battım ve yine pıtırcık yapıyorum. 2 zincir çektim. Aynı battığım yere bir kere daha batıyorum.
Bu şekilde 2 oldu. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıp bir pıtırcık daha yapıyorum. Yine 3 tane oldu gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 tane bırakıp yine 5. zincirimi batıyorum. Ve yine bir pıtırcık yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Pıtırcıkların arasına ikişer tane zincir çekiyoruz. Yine iki zincir. Şimdi ilk sıramız bittikten sonra şu kısım, şu kenarımızda bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Şöyle çektik ve kenar kısmımızı oluşturmuş olduk. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Şu tomurcuklarımızın tam ortasındaki tomurcuğa batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yine 5 tane zincir çekiyoruz. Bu sıramızı komple bu şekilde yapacağız. Diğer 3 tane tomurcuğumuzun tam ortasındakine batıyoruz. Böyle. Yine 5 zincir. Yine diğer tomurcuğumuzun tam ortası.
Şimdi yine 5 zincir. Diğer tomurcuğumuzun ortası. Böyle. Şimdi en sona geldiğimizde 2 tane zincir çektik. Şu kenarımızdaki zincirimizi batıyoruz. Ve burada da gene kenar kısmımızı oluşturuyoruz şuradaki gibi. Şimdi 3 zincir çektik. Gördüğünüz gibi ortasına battık. Yine ikinci sıramızı yaparken de, şu kısmımızı yaparken de yine tomurcukların ortasına batacağız. Şu kısımlara. Yani şuraya. Şu kısma batıyoruz. İpimizi uzatıp böyle yapıyoruz. Yine aynı yere batıp ikinci tomurcuğumuzu da yaptık. Pardon, bu arada araya zincir çekmeyi unuttuk. 2 tane zincir çekiyoruz tomurcuklarımızın arasına. Şöyle. Yine 2 zincir ve üçüncüyü yapıyoruz. İşte böyle. Örneğimiz oluşmaya başladı. İkinciye geldiğimizde gene araya batıyoruz. Bu şekilde örneğimizi kuruyoruz. Ve sonuçta örneğimiz böyle oluşuyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yapmayı denersiniz. Bir başka videomuzda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.